Arkadaşlar, videomuzun 3. bölümü yasaklı kelimeler. Şimdi videomuzun 3. bölümünde daha da zor kelimeler kullanacağım. Ve hep bildiği kelimeler var artık. Mesela Çağatay. Geçeyim. Geçeyim. Kolay bir kelime bulayım. Mesela Recep İvedik filminde böyle dördüncü filminde bir tane filmde Konya'ya gideceklerdi ama bir yere gidiyorlardı.
Kamyon kaynağı.
Hayır. Bir yere gidiyorlardı. Konya'ya gideceklerdi. Uçağa biniyorlardı.
Hı.
Telefondan ses böyle kesik kesik geliyordu. Adam Konya Konya diyordu.
Hı.
Adam da bir şey anlıyordu. Yurt dışına gidiyorlardı. Böyle aslanlar vardı.
Avustralya.
Hayır. Pas mı?
Evet.
Kenya. Hadi sen de direkt söyleyeceksin yeter.
Kenya'yı ben nereden biliyorum? Böyle susuz bir yer.
Çöl.
Evet.
Az zor da ama kolaya geçtik. Buradan bakalım arkadaşlar. Bir tane ben size sorayım. Birini böyle size soruyorum izleyenlere. Birini böyle oyunda bir şey yapıyor. Engellemeye çalışıyor.
Hı.
Bir tane yasaklı kelime söyledim. Böyle onu bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şimdi diyelim böyle yarışmada böyle diyelim MasterChef diyelim filminde böyle iki tane adamlar böyle yarış yapıyor. Çağatay sana sormuyorum. Bir adam da onu engellemeye çalışıyor. Onun bir diğeri nedir? Böyle onu böyle kötüleştirmeye çalışıyor. Yani insan değil. Böyle kendisini kazandırmaya çalışıyor.
Hileci.
Ha Çağatay sana sormadım. Böyle ona bir şey diyorlar. Bir tane daha da yasaklı kelime söyleyeyim. Ona böyle zarar veriyor. Engelliyor. Nedir? Ben bunu geçtim. Yani şimdi şu ana kadar bilmişsinizdir. Gösteriyorum.
Bilirseniz abone atabilirsiniz.
Sabotaj. Bilenler abone olup like atsın.
Sorayım.
Tamam sor.
Atatürk'ün doğduğu yer.
Selanik.
Öldüğü yer.
Dolmabahçe Sarayı.
Evet.
Saray saray.
Dolmabahçe Sarayı az önce. Hı?
Tamam. Bakayım şuradan.
Arkadaşlar hep biz yasaklı kelime oyunu anlatıyoruz. Başka bir oyunla anlatalım diyoruz. Şu an oyunu burada bitirelim. Şu anda bir dakika oyunu anlattık. Ama bayağı bir 3 tane videomuz var. Bu 3. bölüm. Neyse, bu son Çağatay'a anlattığım kelime.
Hı hı.
Bir şeyin şarjı biter. Onu neye takarsın?
Prize.
Ama taktığın şey ne?
Şarj aleti.
Evet. Yine söyleyeyim. Bu önceki videoda vardı.
Bu son. Tamam, bu son. Son.
Ben hep yemiştim.
Sushi.
O ne alaka?
Hep yediğim.
Daha yemiyorum artık. Karnımı ağrıtıyor. Karnı ağrıtıyor.
Hep videoda yedim birazcık ipucu var.
Tatlı.
Baklava.
Ama
Soğuk baklava.
doğru. Çok daha doğru gözükmüyor.
Bu kadar yeter.
Soğuk baklava. Arkadaşlar burada videoyu bitirmek zorundayım. Oyunumuz böyle bir şey. Fiyatını söyleyemem. Yani niye kartları döktün? <laughs> Yaptığı şeye bakın. Döktü işte kartları.
Ama tekne toplayabiliyorum.
Tamam, şimdi bunu açıyorum. Buradan kartları koyacağız. Şu an tamam.
Topladım işte.
Şu an 4 dakika olmuş. Oyun kaplarını dolduruyorum.
İlk oraya ben koyacağım lan. Tamam, çıkalım.
Yapma. Tamam mı?
Hı? Hı?
Yasaklı kelimeler oyunu böyle bir şey.
Size bir şey daha tanıtmak istiyorum.
Evet, bir şey daha da tanıtacak. Bizim evde yaşayan biri. Ve bizim o tatlı kedi.
O da bizi dinliyordu.
Tamam Çağatay, kedinin canı acır.
Şöyle yeniden bir huzurlu huzurlu uyusun.
Arkadaşlar görüşürüz. Videoyu burada bitiriyoruz.
Kaçtı gitti.
Yarım saattir video çektik. Daha önceki birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, yasaklı kelimeler bölümü. Hep durmadan anlattık. Yoruldum.
İzlediğinizde kötü gelmiş olabilir ama alıp da deneyebilirsiniz. Çok güzel bir oyun.
Evet, fena değil ve çok bilinç ve çok böyle hayatınızda gördüğünüz en değişik oyunlardan olabilir. NASA var, NATO var, baya bir şey var yani.
Bir de bir şey göstereceğim.
Birçok tanınan kişi var.
Bir de bir şey göstereceğim.
Real Madrid de var.
Bir de şu şeye inanmıyorum.
Ne?
Aradım aradım yok şu.
He, evet arkadaşlar. Oyun içinde böyle asıl biz kısalttık bunu. Böyle oyun içinde süre oluyor. Bir dakikada anlamaya çalışıyor kartı. Ama İçinde böyle dakika çıkmıyor. İçinden çıkanları göstereyim. Bir kart. Daha önceki. Ondan sonra boş. Arkasındadır diye sandık süreye ama çok kötü bir şey yapmışız.
Ben çıkardım. Bu sizde ön çıkabilir. Ben bunu arkaya koydum.
Evet.
Bunu okumayı unutmayın.
Bu öne çıkıyor. Evet, bunu okumayı unutmayın. Biz size kısalttık ama doğrusunu söylemedik yani. Birinci bölümde anlattık ama tamamen anlatamadık. Ve birazdan daha da yeni bölüm çekeceğim. Ve diğer video ne olsun? Hadi bay bay. Ve yasaklı kelime 4 çıksın istiyorsanız 15 abone, ay 15 like atın.
50 abone.
O 50 abone yapmamız da çok. Ve sizden tek istediğimiz 50 abone olmak.
Ama diğer aboneler 250 bin abone geliyor. Bize niye bir abone gelmiyor?
Çünkü onlar popüler oluyor. Tamam, siz bunu götürebilirsiniz. Arkadaşlar bay bay.